Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Mojo Launcher oynuyoruz. Düz dünya mı çeksem normal mi karar veremedim. Ama ben düz dünyayı biraz daha çok seviyorum. Ee, normal çekelim ya, normal, evet normal oynayalım arkadaşlar. bir on sekize geçtim çünkü videodayken F P S'im sıfıra düşüyor, bildiğin çok kasıyor yani, o yüzden bir on sekize geçtim. Zaten normalde de otuz F P S alıyorum. Arkadaşlar size yaşadığım, dün yaşadığım kötü bir olayı anlatacağım. Ee, dün sevdiğim kıza zorla açıldım. Yani zorladılar beni. Ben de mecburen söyledim. Arkadaşlar girsin, ben hemen geliyorum. Evet arkadaşlar açıldı. Bakın. Şimdi bir şey göstereceğim. Aa, oyunum niye bu kadar kasıyor lan ya? Ha, çankları yüksek unutmuşum. Hı. Hı. Bakın şimdi. Ha, niye olmadı? Ha, dur şunu açtı. Hadi şimdi. Ya niye olmuyor? Aman ki neyse. Şimdi yanlış bir şey falan yaparız da. Dur. Şöyle bakın. Arkadaşlar. Hayır. Götümüzü kırdık arkadaşlar. Aa, oha. Lan. Ne atladı oğlum benim arkamdan? Neyse. Ana. Neyse şuradaki demiri de alalım. Aa, oğlum benim oyunum niye bu kadar kasıyor ya? O şey neydi? Hmm, taşmış. Ama ne kadar oldu la? Ana ben buradan sette çıkacağım valla.
Arkadaşlar video bir yirmi dakika olabilir çünkü bayağı bir oynayacağım. Yani şu an gün kaçmış bakalım. Ee, ben kör değilsem gün neredeydi? Heh, sıfırıncı gündeyiz. Bir dördüncü güne kadar oynamayı planlıyorum. O da bir saat olur. Ben editte onu bayağı bir keserim. Hızlandırma falan yaparım yani. Şöyle. Hızlandıracağım yerlerde konuşmayacağım. Şimdi maden yapmaya geçelim. Ya bu kadar kömür yeter. Çok fazla oldu. Hop. Pow. Yok nasty hop hello. Oha bayağı bir oldu lan. Arkadaşlar umarım telifli ses çıkarmıyorumdur ha. Çıkarıyorsak yani telif yeriz. Zaten telif yediysem ben bu videoyu kaldırmışımdır. Siz izledi, izliyorsanız şu anda video kalkmamıştır yani. Oha oğlum bayağı bir topladım. Kazma kırılıyor. Hop. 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 Oh. Arkadaşlar şu altını alacağım artık. Demir kazmaya geçiş yapacağım. Durun bir. Geldim arkadaşlar. Ha, arkadaşlar siz video başında size bir anımı anlatmıştım ya dün yaşadım. Göre hallettik. O iş bende. Şunu alalım. Fil Necati replikleri. Arkadaşlar telefon olmasına rağmen bot clutch atabiliyorum ben. Birazdan gösteririm hatta. Bak. Bak. Yes.
Of, neden bu kadar çok acıkıyorum lan? Yemeğim bitti. Ah, nasıl atlayacağım? Gel buraya. Hop. Hazır mısın? Yongalamane. Hayır hayır, lava gidiyoruz. Hayır. Arkadaşlar elmas gördüm. Şöyle hop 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 hop. Şöyle elmasımızı alalım. Elmaslar başarımı. Toplamayın. Arkadaşını öldürdüm lan. Aa, çok ucuz atlattım. Ben buradan elmasla ayrılmam aga. Elmassız ayrılmam. Yanlış söyledim ya. Ana aga be. Altın. Lazım olacak arkadaşlar. Alıp gideceğim. Has. Lan. E benim doğum noktam burası değildi. Kanka. Neyse. Üf. Arkadaşlar elmas alacaktım. Gidecektim. Of of. Yemek toplayayım da öyle çıkayım. Yani. Daha neler toplayacaktım ya. Of. Tercih etme. Koy sorun ki. Neydi? Aa neydi ya? Abi ne, ne diyeceğimi unuttum. Ana ne diyeceğimi unuttum lan. Ana. Ha, yeni mağaralara. Bu videoyu sonuna kadar izlemek zorunda değilsiniz yani. Hoppa. Hop hop. İsterseniz yarısında bırakabilirsiniz yani, o kadar. Ama istiyorsanız izleyin tabi. İzlemeyin diye bir şey demiyorum ben. Sadece sıkılırsanız izlemeyi bırakabilirsiniz yani. Buraya kadar izlemeniz bile benim için değerli. Hop. Left. Left. Teşekkürler. Teşekkürler. Bana burada büyük bir maden oluştu. Çok büyük. Oh, sonunda pek güzel bir yer. Sonunda. Neyse iniyorum artık. Son inmeye. Oh, zırh. Ben şuraya inersem hafif bir hasarla kurtulurum.
Hmm. Aga ben spawn point'imi buraya alacağım. Ay! Abi oyun kasmaya başladı. Hiç sırası değil kasmanın, hiç sırası, sırası değil. Allah olmaz. Spawn point işte. Allah Allah. Kasmıyor. Heh, o yemeği sonradan yiyeceğim. Koşamayacağım duruma gelince yiyeceğim. Evet veya canım, canım, canım. Sonuçta artık madende spawn point'imiz var, sorun yok o yüzden. I'm young good monkey. I'm good monkey, monkey. Gelin lan buraya, bir tanesini geberteceğim abi. Ha vurdum valla. Şöyle bak, onun yanına gitmeden ben şöyle demirlerimi şuraya bir fırına atayım da. Öyle gideyim ben, gitmişken pişirdim. Minecraft. Neyse hariç. Neyse biliyorsunuz şey yeni gelen şu topuz var ya. İngilizcesi neyse oluyor. Herkes mi istiyor, ben de mi istiyorum işte o yüzden. Aha vallahi şurada aa, bir şey var. <laughs> Neyse gelin gidelim arkadaşlar. Şuradan kırdık şunu. Birazdan obsidian kırmaya gideceğim ha. Yeah. İşte biz de Baba Pro olduk da bu ya. Kendi Baba Pro diyenler şaşırsın. Ben kendi Baba bir Pro diyenler kusursun bak. Nasıl oynuyorum görüyor musun? Hoppa. Kendine Java'da Baba Pro diyenler ağlasın kardeşim ya. Baksana ne güzel oynuyorum. Evet buranın arkası. Ha.
Oha. Hem elmas arkadaşlar. Şaka yapıyorum tabii ki de. Oha. Dur bir şöyle. Ha, buradan uçabilir miyim oraya acaba ya? Hmm. Lav clutch mı atsam acaba? Şöyle uçtan lava değeceğim. Hop. Hasarı minimum, minimum, minimuma indireceğim derken öldüm. Neyse zaten yerini biliyorum. Hmm. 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 Aynen böyle. Ne kadarmış? Hı, tamam. Tamam ya, neresi olduğunu hatırlıyorum, o yüzden sorun yok. Siz bir düşman olsanız hadi. Aynen bro. Nasıl ya? Neden olmadı? Yes. Oha, video çok uzun oldu lan. O zaman bayağı bir kesme yapmam gerekecek. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitirelim. Nether'a gidecektik de gidemedik. Ama sonraki videoda gideceğiz. Sonraki parti beş like bakın. beş like istiyorum. beş like gelirse hemen ama hemen bak anında atacağım. Tabi görmem biraz sürebilir de. Hadi bakalım, kendinize iyi bakın. Bay bay.